Başkanım, ihracatın metalik yıldızları ödül töreni gerçekleştirildi. Bu geceyle alakalı değerlendirmenizi alabilir miyiz?
Öncelikle bu geceye emek veren başta Sayın Çetin Başkan, değerli yönetim kuruluna teşekkür ediyoruz. Bu tip organizasyonlar ihracatçıyı motive eden, bir yönüyle önümüzdeki süreçte daha başarılı işlere yapmasına neden olan çalışmalar. Tabii yeni bir dünya var önümüzde. Bu dünyada yeni riskler ve fakat yeni fırsatlar var. Bugün dünyada derin bir dönüşümü gördüğümüz bir süreç ama Türkiye bölgesinin en önemli üretici ve sanayici ülkelerinden bir tanesi. Bugün dünyaya baktığımız zaman nearshoring, friendly shoring ve China Plus One gibi kavramları görüyoruz. Yani dost ülkelerle, yakın ülkelerle ticaretin artacağı, Çin'in yanına alternatif bir ülkenin daha konulacağı bir süreç olacak. Bu pozisyonda da Türkiye bölgesinin en önemli, az önce söylediğim gibi üretici ve ihracatçı ülkelerinden bir tanesi. Evet, dünyada başka bir dönemdeyiz. Evet, riskler var. Evet, önümüzde sıkıntılı bir süreç var ama Türkiye için hala önemli fırsatların olduğunu düşünüyorum. İnşallah bu ekosistemi gerek yürütme, gerek sivil toplum, gerek firmalarımızla beraber hep beraber önümüzdeki süreci pozitif yönde değerlendirebiliriz.
Peki sektörünüz açısından 2023 nasıl geçti ve 2024 hedefleriniz nelerdir?
Tabii 2023 küreselde kolay geçmeyen bir yıldı işin açıkçası. 2024'te de gözüken o ki ilk 6 ayda biraz daha bu süreç devam edecek. Ama yılın ikinci 6 ayında gerek faiz indirim kararları, gerek beklenen faiz indirim kararları, küresel ticarette, ekonomideki düzelme, ticaretteki artmayla beraber az önce söylediğim gibi Türkiye bunu fırsata dönüştürebilecek imkan ve kabiliyetlerinin olduğunu düşünüyorum. Biz de bu süreçte gerek sivil toplum örgütlerimizle beraber, gerek bireysel ziyaretlerle beraber 2024 yılında bir büyüme inşallah görürüz.